Şey soracağım size, özellikle yine seyircimizin bu gece merak ettiği hususlardan bir tanesi. Böyle yanardağlardan da bu aralar tabii çokça bahsedildi. Özellikle yaz aylarında e, gündeme geldi, dünya basınında da. E, bizde aktif bir yanardağ var mı?
Ebru Hanım, şu anda programa başladığımızdan bu tarafa dünyada otuz iki tane volkan, mesela Lipari takım adaları, çizmenin ucu İtalya'da.
Yalnız Ebru, biri bana ilk defa Ebru dedi. <laughs> Yo olsun işte, hiç önemli değil.
Affedersiniz. Affedersiniz. Gerçekten.
O şey değil de.
Peki, samimiyetiniz teşekkür ederim.
<laughs> Yo yo.
Pelin Hanım.
Hayır, Ebru'nun hoşuna gitmiştir de o yüzden ben söylüyorum.
Ee, öyle mi peki?
Tabii canım. Ne olacak de, dese ne olacak tabii ki canım arkadaşım.
Koordinatörümüz öyle diyelim. Tamam. Ee, şu anda yani aktif volkanlar var. Türkiye'de aktif volkan var mı derseniz, genelde coğrafyacılar arasında aktif volkana biz, bu bir karardır.
Var mı?
on bin yıl içinde fasılalarla, aralıklarla püsküren e, volkanlara biz aktif volkan deriz. Şimdi gidelim milattan önce altı bin iki yüzlere. Rejiden rica edelim. Bu sefer Ebru Hanım, doğru söyleyeceğim ama.
Ebru Hanım da...
<laughs> Evet, Ebru Hanım'dan rica edeceğim. Çatalhöyük fotoğrafı koyarsa bize, en azından orada Çatalhöyük'ün dünyanın en eski duvara yapılmış haritasıdır. Kağıda değil, papirüse değil. Teşekkür ederim.
Şimdi bir dakika ama yani benim az önce sorduğum sorunun cevabı evet. Bunu anlıyorum değil mi?
Evet, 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 evet.
Aktif yanardağ var Türkiye'de.
Aktif yanardağımız e, var, her an püskürebilir. Cevabı bu. Ama buna ispat etmemiz lazım. Biz coğrafyacıların bir huyu vardır. İspat etmediğimiz takdirde havada kalır.
Evet.
Şimdi Çatalhöyük haritasına bakın. Anadolu Medeniyet, Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde üç şeyi vardı, tablet. Dördüncü tablet nerede onu ben de çok net cevabını veremem. Ama bu tabletlere biraz daha replikalarına baktığımızda haritası lafının altında hemen dikkat ederseniz bir kent planı vardır. Kent planı haritasıdır Çatalhöyük'ün. Arkaya bakar mısınız? Yani şuraya bakar mısınız? Arkaya baktığınız zaman iki tane volkan var. Bir ve iki. Bir tanesi püskürüyor değil mi? Hasan Dağı ya da Erciyes'in, tabii ki Hasan Dağı ya da Hasan Dağı ya da Erciyes'in betimlemesidir bu.
Evet. Hocam bir daha gösterir misiniz? Bir daha daha net çekelim. Ha.
Yani o dönemde malum Konya ve geride e, Çatalhöyük yerleşkesi e, bu volkanik alanı gördükleri için bunu betimlemişlerdir. Katrin Delanoda Smith bunu karbon on dört yaşlandırmasıyla bu materyalden bir parça almıştır. Hı hı. Milattan önce altı bin iki yüz lira, iki bin de burada var, sekiz bin. Demek ki hala Erciyes, Hasan Dağı e, püskürmeye devam edir. Aktif volkanlar içinde sayılabilir. Bunu sadece kendi görüşüm olarak söyle, söylemiyorum. Dünya coğrafyacılarının ortak bir, volkanologlarının ortak bir görüşüdür. Ama daha heyecanlı bir şey söylemek gerekirse sağ olsunlar bunu biraz daha renklendirmişler. Hem kent planı var, en eski harita. Dünyanın elli sekiz tane böyle duvar haritası var.
Hı hı.
E, yapılmış ama en eskisi yaşlandırıldı. Evet, orijinalde bu e, şeydeki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeki. Ama şimdi bir Nemrut'a gidelim.
Hı hı.
Nemrut'ta biliyorsunuz Van Gölü hemen batısında, e, içinde bir kalderadır. Yani derince bir kazandır. Bu kazanın içinde dört tane göl vardır.
Hı hı.
Ee, en büyüğü malum böyle yarım ay şeklindedir. O kırmızı noktayla gösterdiğimiz yerde buhar çıkışları vardır. iki bin on sekiz senesinde pandemi önünde,
Hocam buradan da bakabilirsiniz. Yüzünüzü görsün seyircimiz.
peki pandemi önünde bu sahaya gitme fırsatımız oldu.
Hı hı.
Bu buhar çıkış mekanlarından bir tanesine termal kamerayla bir fotoğraf çekti arkadaşlarımız sağ olsunlar. Ee, arkadaşımızın eli yandıydı, daha giriş ağzında. Yani kırk santigrat dereceleri ölçüldü.
Yani hala canlı ve
Nemrut diyor ki ben hala canlıyım ve magma yüzeye bu tür gaz çıkışlarıyla e, şeyini, faaliyetini sürdürüyor.
peki yani şu anda o zaman suskunlar.
Evet, suskunlar ama her an tekrardan harekete geçebilirler.
Peki bizim mesela yaz aylarında da e, olan bitenleri çokça e, takip ettik. Mesela en son Kasım ayında dünyanın en aktif yanardağlarından İtalya'nın Sicilya adasında bulunan Etna yeniden faaliyete geçti.
Evet.
E, hatta Ağustos ayında adaya olan tüm uçuşlar da durdurulmuştu. Bunu da hatırlarız herhalde.
Evet.
E, böyle onunki yani böyle bir şey yaşanma ihtimali var mı? Yoksa sizin söylediğiniz hani sıcak, evet o tarz şeyler bayağı böyle.
Gaz çıkışı şey, hayır. Beklediğimiz böyledir. Yani bir Vezüv'ün milattan sonra yetmiş dokuzdaki püskürmesiyle çıkardığı o e, ne diyelim bulutlarla, gazı, bulutu ve küllerle e, Pompei ve Heraklium'da oradaki insanların boğulmasına sebep olmuştur. Böyle bir şey bekler misin? Türkiye'deki volkanlar genelde e, nötr lav, yani püskürükler, piroklastik malzeme çıkartan unsurlardır. Onun için böyle biraz sesli sedalı volkanlardır.
Hı.
Bize o sesini sedasını verecektir. Ancak deprem gibi değildir. Volkanizmanın bir özelliği vardır. Faaliyetinden önce bir gaz çıkartır, deprem yaratabilir. Önceden ben geliyorum der. Yani size biraz kaçma hakkı verir. Deprem gibi değildir. Deprem biraz daha sıkıntılıdır o anlamda bakarsanız.
Biraz değil deprem.
Evet, birçok gene unsurları vardır size, sinyalleri vardır bakarsanız ama döneriz o konuya.
Tamam.
E, Pompei geldi bu arada.
Pompei. Hı hı.
E, insanlar bu şekilde, yani emziren, bebesini emziren bir kadın öyle kalmıştır baktığınız zaman.
Bu yetmiş dokuz yılında İtalya'daki Vezüv Dağı'nda yaşanmış.
Evet. Evet.
Bunun sonucunda Pompei şehri volkanik küllerin altında kalarak haritadan silinmişti.
Ve hala bu şeyler, iskeletler çıkarılmaya devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Replikaları yapılıyor malum.
Tabii e, o dönemin, o zamanın yaşam biçimine dair de çok ciddi bize e, bilgiler veriyor. E,
Etna'ya bağlayalım mı işi?
evet.
Etna bildiğim bir yer, Taormina'ya gittiğim bir yer.
Hı hı.
Sicilya çalıştım, Sisili.
Hı hı.
O anlamda bakarsanız e, belki bu yaz o uçuşlar engellendi ama E, kraterinin bir tarafından akış kanalı vardır. Yani diğer tarafına kayak merkezleri ya da kış turizm merkezleri yapılmıştır. Hı hı. O anlamda çok da sıkıntılı değildir İtalyanlar benim görüşümle. Konuştuğum İtalyanlar, hı hı. Sicilyalı İtalyanlar olarak söylüyorum. Bunlar hem coğrafyacı hem dağcı.
Evet.